Paris, oralardan, o yollardan gidip Paris'te kalıyor birkaç yıl.
Münih.
Ee, ve orada mesela e,
Mesela özür dilerim, Paris'te nasıl anlaşıyor? Dil var.
Fransızcası var. Tabii ki var.
Ne, hangi dilleri biliyor hocam?
Ee, Rusçası tabii ki var.
Rusça.
Fransızcası gayet iyi.
Çok mükemmel bir Türkçesi var.
Rusçası mükemmel. Ee, ve aslında sanıldığının aksine o Türkçesi sonradan şekilleniyor. Yani çünkü eğitimli olan bir Türkçe değil o.
Gelişiyor. Hmm.
Yani tercümanın on yıllarında falan şekilleniyor.
Türk, Türkçesi de enteresan. Tabii.
Ama çok da maksatlı bir şekillenme görülüyor onda.
Evet.
O da ayrı bir bahis aslında.
Evet. O mefkuresine uygun bir şey yapıyor.
Evet. Ee, orada e, Arapça ile de ilgili, Arapça Farsça ile de ilgili genel bilgi sahibi en azından. Ee, Türk dilleri diyelim, lehçeleri diyelim, ne dersek diyelim, onlar hakkında gayet bilgili. Ve bu gayet bilgili olduğu e, yazdıklarından çıktığı için Paris'e gittiği zaman da e, dünyanın artık en büyük e, yazarlarından biri diyelim, Rus e, Ivan Sergeyevich Turgenev'in asistanlığını yapıyor.
Evet. Turgenev. Evet. O da enteresan.
E, şeyliğini, yardımcılığını yapıyor. Çünkü o sırada Paris'te çok önemli bir Rus emigre e, nüfus var. E, hem zenginlerden giden var, hem siyasi sürgünlerden, edebi kendi kendine sürgün edenlerden var, Turgenev gibi.
Evet.
Ee, orada çünkü e, yapabileceği şey hem Fransızca biliyor hem Rusça biliyor. Tercümanlık yapıyor e, orada. Ve Kırım'a öyle geliyor.
Hı hı.
Şimdi bu İsmail Bey'e başka hiç kimsede görülmemiş bir dünya ufku getiriyor. Çünkü adam hem şaf, e, e, belki burada adam adam diye bahsettiğim zaman bazıları küçük göstermek için diye düşünmesin.
Adem Hakiki hocam.
Evet, gerçek manada adam. Yani adam gibi adam <laughs> derler, öyle olduğu için söylüyorum.
Adem Hakiki. Evet. Evet.
Ee, kendi kullandığı üslup da olduğu için belki ağzıma yerleşiyor. Ee, kimse sakın küçük gördüğüm için falan zannetmesin elbette. Ee, bir şark alemini görüyor. Ama şark alemini sadece köyünden ibaret görmüyor. Osmanlı e, bağlamında da görüyor. E, Garb'ı görüyor. Garb'ı da sadece Rusya'dan ibaret görmüyor. Fransa'sıyla, Avrupa'sıyla görüyor.
Tabii.
Bütün bunları kafasına sentezleyebilecek imkana sahip. E, bunu hasbelkader görenler de olabilir. Ama hiç sentezi mentezi olmaz. İşte Gaspıralı'nın farkı da o.
Tabii.
Bu sentezi yapabilmesi.
Tabii.
Yani unu, yağ, şekeri ve daha çok baharatları var. Bununla birlikte mükemmel helvasını çıkartabilmesinde. Olan e, İsmail Bey'in gördüğü şey şu. Sonra bir Kırım'da e, Başsaray'da bir belediye başkanlığı da yapıyor.
Başkan yardımcılığı, sonra başkanlık.
Sonra belediye reisliği yapıyor. O da bir tecrübe veriyor.
Tabii.
İtiraf edelim tabii e, İsmail Bey eğer Mirza soyundan gelmeseydi bazı işleri çok daha zor olurdu. Hmm. Onu da altını çizmemiz lazım. Yani sıradan bir insan olsa önüne çıkabilecek birçok engel onun e, o şeyle de e, Mirza sıfatıyla da e, daha kolaylaşıyordu. Kolaylaşıyordu ama Tabii ki tamamen çözülmüyordu. Gördüğü şey şu. Kırım'a bakıyor, o zamanın Kırım'ı. bin sekiz yüz altmışların yetmişlerin Kırım'ı. Kırım neredeyse yüz seneyi buluyor Rusya tarafından işgal edildiği süre. Aslında tercümanı çıkarttığı tarih tamı tamına Kırım'ın e, Rusya tarafından iş, e, işgalinin yüzüncü yıl dönümüdür. Tamı tamına aslında o münasebetle çıkartıyor.
Yani o bilinçli bir şey mi diyor, diyorsun?
Ee, hem bilinçli hem de dıştan bakınca sanki onu kutluyormuş gibi de görebilirsiniz. Hmm. Yani Rusya açısından baktığında. Çünkü onun için bir birçok kutlamalar yapılıyor. Yani o hengamenin içinde tercüman da çıkıyor. Ee, tamamen o tarihe aittir ve ilk sayısı ve ilk yazısı ona dairdir. Bunu derken Rusya ama ne iyi oldu da işgal ettiniz bizi falan tabii ki demiyor. Demesi söz konusu da değil ama çok usturuplu bir dille e, onun yıl dönümünü e, anlatıyor. Şimdi gördüğü şey şu. O dönemin Kırım'ı, bin sekiz yüz altmışların yetmişlerin Kırım'ında Kırım hızla Ruslaştırılmaya başlanmış. Yerli halkı olan Kırım Tatarları e, her şekilde Kırım'ı terk etmeye e, icbar edilmiş, edilmekte. Sanki Kırım, Kırım Tatarları itibariyle dibi delinmiş bir torba gibi, Osmanlı İmparatorluğu'nun akan bir torba gibi. Yüz binlerle Kırım Tatarı Osmanlı İmparatorluğu'na akıyorlar. Aa, ve Kırım boşalıyor. Boşalan yere de Ruslar ve Slavlar e, ve başka Hristiyanlar yerleştirilmeye başlanıyor. Yani baktığınız zaman umutsuz bir tablo gibi. Diğer ahalinin haline bakıyorsunuz. Rus e, hakimiyeti altındaki yüz sene içinde ne bir gazete çıkmış, ne bir kitap olmuş, ne bir eğitim kurumu. Eğitim kurumu dediğiniz şey iptidai mektepler. Her iki manada da. Yani e, sadece e, bunu basma kalıp bir söz olarak söylemiyorum ama maalesef durum öyleydi. E, dini bazı metinlerin ezberletildiği, dil falan öğrenmenin mümkün olmadığı, adamın e, malum eski medrese e, e, artık özelliğini kaybetmiş medrese e, halinde de adam on sene medresede bulunuyor, mektup yazamıyor.
Basit bir eğitim.
E, kendi dilinde ya da herhangi bir dilde yazamıyor. Bu ortamda yani çaresiz bir toplum artık, e, hani kum saatinin aşağı akan hali gibi. Adam bunu görüp yaptığınızda iki şey olabilir. Ya umutsuzluğa kapılıp oraya gidersiniz ya da e, Rusya'ya bakıp hayran olursunuz. Onlar gibi ona e, ondan olmaya çalışırsınız. Böyle aydınlar da olmuştur on dokuzuncu asırda Rusya Müslümanlar arasında tek tük. Fakat bakıyor ki en önemli şey, zaten kendi tecrübesinin neticesi de bu. Durum Rusya hakimiyetindeki diğer Müslüman ülkelerinde de aynı.
Aynı tabii.
Hiç kimse köyünden ötesini görmüyor. Dünyadan haberi yok.
Hatta bakıyor ki İslam aleminin diğer yerlerindeki de pek çoğu hemen hemen aynı.
Tabii.
Yani cehalet, dünyadan habersizlik, ilgisizlik, kayıtsızlık e, hepsinde ortak nokta. Hatta daha da bakıyor kolonyal halkların hemen hemen hepsinde olan bir şey.
Evet. Evet. Çoğu da zaten sömürge hocam.
Evet.
İslam ee, dünyasının yani Sovyetler Birliği'ndekiler şey Rus şey Rus İmparatorluğu'nun Sovyetler Birliği diyorum.
Yani sömürge olmayan da yani Rusya İmparatorluğu'nda o zaman. Şimdi o zaman gördüğü ikinci bir nokta var. Burada bizim için çok önemli olan. Bunlar böyle bakıyorsun, hepsi ümitsiz halklar durumunda. Her bir ufak ufak halklar. Koskoca Rusya İmparatorluğu. Muazzam. Yani Rusya İmparatorluğu İmam Şamil'i esir aldıktan sonra yaptıkları ilk işlerden biri Moskova'yı ve Petersburg'u göstermekti. Maksat da şuydu. Yani satır altında söylenen şey. Buraya bak, şuradaki muhteşem devlete, medeniyete bilmem neye bak. Sen orada baldırı çıplak dağlılarla buna karşı koyabilir misin mesajını vermek istemişlerdi.
Fakat bu mes bu bu koydular.
Bunu diğerlerine de yapıyorlardı.
Ama Çeçenler karşı koydular.
O, o başka, o başka ama yani vermek istedikleri mesaj buydu.
Tabii. Hocam burada bir virgül koyalım mı lütfederseniz?
Tabii.
Bu çok çok önemli, kritik bir noktadayız. Ama bir zorunlu aramız var.
Tabii.
Tekrar devam edeceğiz değerli dostlar.
Tabii.
Tekrar birlikte olacağız.